Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir SOLİDWORKS videosuyla karşınızdayım. Front plane açıyorum. Daha önceki videolarımda olduğu gibi sketch açıyorum. Ve iki tane daire çizeceğim. Biri 86, biri de 102 olacak. Bu videoda da 2D çalışma göstereceğim size. Ve trim ve circular pattern kısmını göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, center line'la orijinden dik bir çizgi çizeceğiz. Ve bir midpoint çizeceğiz arkadaşlar. Şimdi buradan çıkalım. Çarpıya basalım. Şimdi arkadaşlar, buradan teker teker, ama ilk önce Smart Dimension'dan 25 yapalım. Çakışmasın yanlış yerlerle. Uzunluğu çünkü 25 arkadaşlar. Çakışık. Çakışık. Şimdi arkadaşlar, burada istediğiniz şekilde uzunlukta indirebilirsiniz. Dik olsun yeter da çizgiler. Buraları kestim, artık gerek yok. Şimdi buraları da kestim arkadaşlar. Göstereyim. Bunlar istediği gibi hareket edebiliyor. Şimdi benim bunun amacım sabitlemek olacak. Yanlış seçti yalnız. Orayı seçmeyecekti. Ben constraint line'la yapacağım bu işi. O az önce midpoint'i çizdiğim noktayı seçti arkadaşlar. 12.50 yaptık. Şimdi circular pattern kısmıyla bunları seçerek 6 tane olacak şekilde ayarlıyorum ve kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar, burada hepsini teker teker trimleyeceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi burada son olarak yapmamız gereken bir şey daha var. Gördüğünüz üzere şurada midpoint çizgisi var. Onu sileceğiz.
Sildik. Orada yanlış bir şey, başka bir şey sildi sanırım. Bir bakayım arkadaşlar ona. Yakınlaştırmak gerekebiliyor arkadaşlar, doğru şeyi sildiğimizden emin olmak için. Şimdi şunları biraz yukarı taşıyalım. Evet arkadaşlar. Bu videoda size 2D bir çizim yaptık. Yani Circle Pattern ve Trim kısmını da göstermiş oldum. Eğer takıldığınız yer varsa sorular sorabilirsiniz bana yorumlar kısmında. Ve istediğiniz çizimler varsa da bana gönderebilirsiniz. Çizmekten memnun olurum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.